Beşiktaş, Sporting'in merkez orta saha oyuncusu Hidemasa Morita konusunda ciddi. 30 yaşındaki Japon futbolcunun mukavelesi 30 Haziran 2026'da tamamlanıyor. Yani kontratının son senesine girdi. Sporting bu sebeple tecrübeli oyuncuyu satmayı planlıyor. TEMASLAR sürüyor. Portekiz ekibi, Beşiktaş'a Japon futbolcu için 8 milyon euro istediklerini iletti. Şu anda kulüpler arasındaki temaslar sürüyor. Kartal, rakamı biraz daha düşürmek istiyor. Tabii ki oyuncunun da ikna edilmesi gerekecek. Morita'ya iyi bir senelik maaş teklifi yapılacağı belirtildi.